Hep mefhumlar değişiyor. Zam demiyorlar artık. Neymiş? Güncelleme. Fiyatlar güncelleniyor. Ne yapsınlar? Yüksek döviz kuru diye bir şey yok. Ne var? Rekabetçi kur var artık. Ekonomik kriz değil, ekonomik kurtuluş savaşını veriyor arkadaşlar. Hem de bütün dünyaya karşı. İsraf nerede ya? İtibar için çabalıyorlar. İsrafın lafı mı olur? Hem de bir de sarayda oturuyor diye iddialar var. Ne saray be? Külliyede oturuyor o kadar. Hakikaten gülelim mi, ağlayalım mı bilemiyorum. Ama bu yapılan yanlışları örtmeye çalışmak bazı fetvalarla kimseyi kurtarmaz. Bunu da bilmesi icap eder fetva sahipleri. Onun için tekrar tekrar söyleme mecburiyetini hissediyoruz. İslam bu değil. İslam'ı doğru anlamaya, doğru anlatmaya, doğru yaşamaya mecburuz. Yanlışlarınızı İslam kisvesiyle örtmeye kalkarsanız belki az bir grubu kandırırsınız ama Cenab-ı Hakk'ı hiçbir zaman kandıramazsınız. Bunun hesabını da veremezsiniz.